Ankara Prime Futbol Ligi'nde birbirinden güçlü takımlarla yeni sezon heyecanı başladı.
Sağlık ekipleri her zaman zamanında geliyorlar. Ve ikincisi hakemlerimiz çok adaletli. Ve çok güzel canlı yayın yapıyorlar. Ben bazen izliyorum YouTube'dan. Hem kaliteli hem de eğlenceli. Yani güzel yapıyorlar. Tam bir maç gibi hissediyorum kendimi. Tam bir profesyonel maçta gibi hissediyorum. Ve bu da tabii ki de beni mutlu ediyor.
Yine aldı karşısına. Gülşah içeriye gönderdi. Ceza sahası dışında iki kişilik baraj. Emir kaleye doldurdu. Harika gol! Muhteşem bir gol!
Ankara Kartal şampiyon!
Göktuğ attı, bir sıfır öne geçti.